Korkmayın, korkmayın.
Ay, ay, ay. Aa, merhaba, geldim. Ben geldim arkadaşlar. Aa, bu da kim böyle ya?
Virüs kap. Bu virüs değil ve canavar da değil, mikrop da değil. Ne? Bu hiç anlamadım.
Duydum ben.
Merak etme, seni iyileştireceğiz. Arkadaşlar bana hemen konuş. Hemen onu iyileştirmeliyiz. Dur ben onu kaldırayım.
Ay bu tehlikeli durmuyor mu ya? Allah Allah.
Korkmayın, sizin yanınıza gelecek ama hiçbir zarar vermez. Artık zarar vermez.
Beni tanıyorsun değil mi?
Lap lap lap.
Ay tanıdı beni, yaşasın. Aa kaldırdı, inanamıyorum. Ay yazık, çok tatlı. Ay yere attı beni ya, Allah Allah. Benim ismim Labubu.
Sanırım sanırım sadece oynamak istedi arkadaşlar.
Aa.
Değil mi?
Benim ismim Labubu. Hadi gelelim. Aa, kardeşim gel buraya.
Bu da Ranger Rider'dır. Sana bir şey takmamız do- lazım dostum. Bir uçak takalım mı arkadaşlar?
Ee, bilmem takalım ama aa, biraz boynu küçük. Ay neden öyle? Lütfen yapmayabilir misin? Çünkü korkutuyorsun beni.
Tamam dur. Bunu artık buraya bağlayacağız ve artık takılı kalacak ve hiç çıkmayacak ve süper kahraman bir em, dinozor olacak.
Oha harika oldu. Oh my god.
Sanırım kullanmayı bilmiyor.
Galiba kullanamadı. <laughs> Ay bayılacağım. Ben birazcık uyuyalım. Kardeşim ben korktum birazcık kullanamadı çünkü.
Artık kullanabiliyorum. Woohoo, woohoo.
Aa kullanabiliyor ve konuşabiliyor. İnanamıyorum. Aa, inan- Merhaba. Konuşabiliyorum. Aa, biz uyuduk.
Du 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 du. Şimdi sizi gününüzü göstereyim. Şimdi bankaları çalacağım ve kaçacağım.
Ay.
Hadi. E, o, o. Dur. Ah, ne oluyor? Sabah mı oldu?